Ben geçerim. Dur bakayım. Drop.
İddiaya gireceğim de şimdi bala göte geçen sonra girmem iddiaya ya.
<laughs> Dur bir dakika, drop olabilir, direnin diyelim de çete. İndirmeyi istersen sınırlandır. Bir şey olmaz. Hemen indirsin ki bitsin derdimiz. Yaşlı kurt. Ya oğlum Allah Allah. Ne oldu? Subminikulay diye bir oyun. Neydi lan oyun adı? <laughs>
<laughs> Subliminal mı? Subliminal.
Subliminal'e girmiş. Bitirememiş. Ben onu 1,5 saatte hiç izlemediğim halde bitirdim.
Ay bitiremedim değil. Bana bak 40 dakikada bitiremezsin dediler. Ben 40 dakikada bitiririm dedim, bitiremedim.
<laughs>
Yoksa oyun kolay yani, devam edeceğim ona.
Tamam dur bakalım.
Şunu da söylüyorum, bu oyunda birinci bölümü geç 500 lira.
Bu oyunda birinci bölümü geçeyim 500 lira bana.
500 lira. Vallahi. Geçemeyeceğine adım kadar eminim bu arada <laughs> yani.
Drop bir geçsin. Geçti mi drop? F5 atın ve 500 lira nasıl kolay kazanılır izleyin abi. Ulan keşke video falan izleyin <laughs> amına koyayım. Nasıl bile bilmiyorum.
Geçemezsin.
Ya oyunun adı Alt F4 yani. <laughs> Amına koydum. Bilhassa puşlar yüksek ihtimal şey yapmış. Sinirlen diye oyun yapmış. Oo, Medieval. Türkçesi var mı?
Medieval abi. <laughs> Yok.
Görev veriyor mu?
Yo.
Ya çok merak ettim, dur. Bak birinci bölümü geçersen dedin değil mi? Geçersen dedin.
Evet geçersen.
<laughs> Sabaha kadar oynarım gene geçerim bak söyleyeyim sana.
Geçemezsin abi. Geçemezsin, imkanı yok.
Sabaha kadar oynarım geçerim bak. Dur bak Discord'dan da yayın vermeyeyim. Discord'dan yayın verirsem.
Yo, yayın Discord'u kapat istiyorsun abi yayını. Ben yayından izlerim.
Şu yayını kapattım. Abi oyunu yapabilecek puşluk ulaşmak için ne yapmam lazım? Options. Audio. Tamam çok güzel. Bir tane Knight'ımız var. Sırtımda niye tavuk var bilmiyorum. Oklarla göster.
Onu atıp söylemeyeceğim ya, kendin keşfet. Ben niye 500 lira iddiaya girdim?
Tamam oğlum ne? Aa tavuğu attı. Şimdi bir kere ben bu oyunda her türlü adiliği seziyorum şu an. Tamam tavuk atıyor. Ben buraya zıplarım lan. Tamam. Çok güzel. Buradan buraya. Anın. Bir dakika dur. Perspektif. Ha, bir dakika dur. <laughs> Hayır hayır. Çok normal. Daha oyunu ilk defa nereden başlattı? Tamam çok güzel yer. Full fokusum. Yayında değilim. Sadece 500 lira kazanmak istiyorum şu an. Hu.
Bildiğin yerden yap. Zeka, perspektif. Hepsini düşün. Tamam, burayı da geçtik. Hiç soldan gitmenin lüzumu yok. Şuradan atlayalım köşeye. Evet. Hop atla buradan. Boşluk yakala. Boşluk yakala. Hisset. Hisset. Şimdi zıpla. Ananı sikeyim. <laughs> Bir dakika dur. Öldün mü? Ne oldu? Gülme gülme, korkuyorsun şu an. Korkuyorsun.
Yok, yapamazsın.
Ha siktir diyorsun.
Yapamazsın.
Tuğkan abinin bakış açısıyla oynuyor diyorsun. Dur dur. Korku geldi. Hop.
Ben çok uğraşmıştım orada ilk başta ya.
Niye? <laughs> Bir dakika. Sen benim o geldiğim alana gelemedin değil mi hiç?
Oraya yok geldim de çok uğraştım abi.
<laughs> Dur dur. Daha yeni başlıyoruz. Biz eski gamer'ız. Oğlum. Şimdi hisset. Bak. Bak şimdi. Ay ananı sikeyim. Bir şey yok, bir şey yok. Ölmedim. Ölmedim ya. Ama çok geriden başlatıyor ya. Abi dünyanın en çile oyununa girmişsin.
Bu öyle abi.
Bekle. 500 lira koydu ortaya. Büyük para.
En uca da gitsen yine buradan <laughs> başlıyorsun.
<laughs> Sen ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Allah.
Vallahi.
Tamam. 2. Zıpla buraya köşeden. 3. Çok güzel. Hop zıpla 4. Seri oyna. Düşünmek yok. Çok düşünmek yok. Anın. Ölmedim. Ölmedim. Kalkar ayağa. Kalkar ayağa. Çok güzel. Şimdi ananı sikim takıldı. Kanamam var. Çok güzelim. Evet. Burada ne oluyor? Vam. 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 Geç şimdi. Harikayım. Durdu. Harikayım. Önce bir analiz et. Öndeki bıçaklardan kurtulmak kolay. Şimdi zıpla. Ananı sikeyim. Allah. Hop buraya. Çok güzelim. Her şey harika gidiyor. Ananı sikeyim. Bu nereden çıktı ya? İyi gidiyordum. İyi gidiyordum. <laughs> Hayır ama yani öyle bir hareket tahmin etmedim ki. Ya bir de sinir bir müzik koymuş arkaya, tam alt F4 çekmedik oyun ya.
<laughs>
500 lira. 500 lira.
500 TL.
500 TL free. Ne zaman bitiyor acaba bölüm?
Ben de bilmiyorum, gidemedim sonuna.
Az önce geldiğim yere geldim mi?
Geldim geldim oraya geçtim.
Az önceki şans bir daha olmayabilir bu arada. Ah! Wow! Niye bağırdıysam pardon. Tamam. Şimdi. Burayı biraz düşüneceğim. 70 dolar oğlum. Belanı vermesin senin. Ah! Çok güzel. Tavuk at. Ya amına koyayım, bu çok zor burası ya. Fokus ol. Şu an turnuvadasın. Kazanana tam 1 milyon dolar veriyorlar. Tek şansın var. Ne yaparsın? Sakin olursun. Şansına da güvenirsin. Bu Getting Over It gibi amına koyayım. Bir noktadan sonra beynin söner burada.
Aynen öyle.
1 milyon dolar. 1 milyon dolar. Çok güzel. 1 milyon dolar. 1 milyon. Bir daha düşün. Acele etme. Gör. Gördün. Devam. Bekle. Gördün. Devam. Şimdi ben buradan ortasına atlarsam bunu başarır mıyım? Çok güzel. Şimdi öncelikle burayı izlememiz lazım. Tuzaklar var. Bu buraya düşerse bu oradan. Demek ki bu yakınlaştığın zaman tuzak gibi yapıyor. Oy, bu oyluk hareketti. Mert biraz üzgün. Mert biraz üzgün şu an. Şuraya atlarsam bir şey olur mu? Fantezi deneme. Aşağı in. Aşağı in, fantezi deneme. Şuradan in aşağı. Tamam. Bu tepemdekiler falan. Tavuk. Aa, tavuk. Tavuğun amacı bu. Tuzak var mı görüyoruz. Ne oldu? Oo kardeşim teşekkür ederim ya. Diyetlik mi bu? Hmm. Hmm. Tamam, burada bir şey olmuyor. Tamam. Ne oldu? Ya siktir git, tavuğa dönüyorsun ya. Tavuğa da güvenmeyeceğiz.
Nasıl çözüyorum ama oyunu?
Çözdün çözdün.
Arkadaşlar 500 lira 500 lira kazanmamı istiyor musunuz? Sıkılmayın, tamam, dirin. Sıkılmayın, dirin. Ben bu oyunu bitiririm. İmzamı da atarım. İlk bölümü yani. Süzülüyorum ya. Resmen süzülüyorum ya. Oh! Kalk kalk. O ne ya? Save mi? Bana save özelliği mi geldi?
Tamam, söyleyeceğim onu. Ona tavuk tutturursan orada save alabiliyorsun. Yani orada doğabiliyorsun düşünce.
Tamam. Söyleyeceğim onu diyor bir de adi herif ya.
Kendin keşfetmen lazım.
Ona tavuk nasıl denk gelebilir ya? Bu peki kanamadan ölüyor muyuz?
Hayır.
Abi burayı ben nasıl geçeceğim şimdi ya? What? What? Tamam. Oh! No way! Evet. Şimdi şurada bir deneme yapalım. At tavuğu. Az siktir. At tavuğu. Tavuğa değme. Tavuğa değme. O da oraya atıyor. Tamam. Şimdi at buraya tavuğu. Zeka. Çeviklik. Burada bir şey yok. Şuraya at. Açılırsa devam et. Çok güzel. Geç şimdi. Hadi Allah'a emanet. Bu bıçaklı. Şurası bir şey oluyor mu? Ah! At bakayım. Şuraya at. Orada da bir şey yok. Deneyeceğim. Save. Save lazım bana. Tam burada save lazım. Save geliyor mu? Başı.
Yok o yani çıktığı zaman yakalaman lazım. Bir daha gelmiyor.
Tamam. Zeka.
Zekanı kullan. Olmadı. Zeka yetmedi. Şunun içerisinden gidebilir miyiz? Eğilme yok değil mi? Kafam değer mi acaba o çukurda?
Yok abi herhalde.
O çukurda kafam değer mi? Bir buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Bıçaklı. Şu köşeden zıplasak kafam değer mi? Değmeyebilir. Bu kadar zıplamıyor. Aşağı in. Tamam. Oh, hayır. Ya amına koyayım ya. Ya sikerim böyle oyunu ha. Zıplamıyor ki. Ya abicim save nerede ya? Of. Sen buraya kadar geldin mi?
Evet.
Ya of. <laughs> Ya of. Gelememelisin. Senin geldiğin yerin ötesine gitmem lazım. Ama şu an ezbere biliyorum oyunu. Şu an açtığım her yeri takır takır aşabiliyorum. Çünkü keşfediyorum. Keşfetmek önemli. Korkusuz olmak önemli. Ah. Tamam. Atalım tavuğu. Olmadı. Güzel. Geç. Düşür bıçağı. Düşür bıçağı. Çok güzel. Seri oyna. Şimdi zıplayabilirsin artık. Şimdi bir daha zıplayabilirsin. Şimdi bir daha zıplayabilirsin. Burayı öğrendin. Burayı öğrendin. Şimdi buradan iniyorsun. Ananın iniyorsun. İndin. Harika. Oradan zıplatıyor muydu lan o, hatırlamıyorum. Onun bıçak zıplanma. Zıpla, tamam. Buradan da çıksın. Garanti oyna. Harika. At tavuğu. Devam et. Buradan aç. Geldik buraya. Şurası daha mı yakın? Bu nasıl bir şey ya? Şuraya bir değin bakayım. Ya düşme. Ay çok korktum. Çok korktum. Oğlum sanki sol taraf daha yakın gibi duruyor ya.
Bunlar patlıyor mudur? Bismillahirrahmanirrahim. Patlamıyor gibi. Ne olur.